Herkese merhaba, ben Alp Deniz. Bugün sizlere rulman yağlama ve rulman temizleme, yani kısaca rulman bakımı hakkında bilgilendireceğim. Umarım sizin için de yeterince açıklayıcı olur. Yağlamadan başlayacak olursak, her mekanik parça için özel yağlar mevcuttur. Bu sadece yoyolar için geçerli değil. Her zaman elimizdeki mekanik parçaya göre özel yağ araştırmalıyız, bulmalıyız, almalıyız, onu kullanmalıyız. Yanlış yağ kullanımı çok yaygın yapılan bir hatadır. Ben yoyo rulmanına makine yağı döken gördüm, zeytinyağı döken bile gördüm. Bu tamamen yanlıştır. Yoyonun rulmanını yavaşça öldürür. Bu gördüğünüz yağ özel yoyo yağıdır. Blazing Teens'in Türkiye'de de bulunan iki yağ aynıdır. Sadece biri açılmış, biri paketinde duruyor. Tabi yoyo yağları da aralarında sınıflanır. Thin ve thick olarak. Yani ince ve kalın yağ. İnce yağlar e, unresponsive, yani cevapsız yoyolar içindir. Kalın yağlar ise responsive, yani cevaplı yoyolar için uygundur. Tabi e, bazı materyallerde bulunur. Bazı e, kimyasallar da yoyo yağ işlevini görebilir. Örneğin e, Zippo benzini gibi. Gayet kullanışlıdır. Yoyonuz e, yağ ihtiyacını giderir ve unresponsive için de gayet uygundur. Eğer bu yo, yoyo yağını bulamıyorsanız Zippo benzini de kullanabilirsiniz. Temizlemeye gelce, geldiğimizde e, temizleme kimyasal olarak aseton veya e, tiner öneriyorum. E, özellikle asetonu öneriyorum. Benim için e, benim fikrimce daha kuvvetli e, tinere göre. Temizlerken bir tane soda kapağı alıyoruz. Rulmanı bunun içine koyup tineri, tineri ya da asetonu döktüğümüzde içinde rulmanı yirmi dakika yarım saat kadar bekletiyoruz. Bekletmenin ardından mikrofiber bir bez ile, yani bu çeşit bir bez ile silmeliyiz. Peçete neden tavsiye etmiyorum? Peçete çünkü yırtılabiliyor ve içinde parça bırakabiliyor, partikül bırakabiliyor. En ufak bir partikül bile rulmanınızı performansını etkiler. O yüzden mikrofiber bir bez ile dışını, içini, tırnağınızın arasını alarak temizleyebilirsiniz. Çok daha ayrıntılı rulman temizleme yöntemleri var. Rulmanların bilyelerine kadar çıkararak, ama ben o kadar ayrıntıya girmeyeceğim. Bu yeterince performansını güzelleştiriyor yoyonun. Bu iki yoyonun, iki yoyo rulmanının farkını da gelecek olursak, biri pis, çok fazla kullanılmış, temizlemeye, temizlenmeye ihtiyaç duyan bir rulman. Bu ise yeni, daha birkaç kez kullanılmış bir yoyo rulmanıdır. Aradaki farkı görün diye bu iki rulmanı yan yana koydum. Video bitince bunu temizleyeceğim.
Eğer elimizdeki rulman flat rulman ise, flat ve shield'a sahip, yani kapağa sahip bir rulman ise, yani yoyonun bilyeleri gözükmüyor ise, bu rulmanda olduğu gibi, ilk başta toplu iğnenin ucuyla dışındaki shield'ı yani kapağı tutan ince teli çıkarmalıyız. O ince tel de bu oluyor. Bu çıkarılmış ince tel. Toplu iğnenin ucunu bastırdığımızda zaten bu tel dışarı atacaktır. Sonra shield'ı yani kapağı çıkarabiliriz. İki kapağı da çıkarmadan rulmanı temizlemiyoruz. Yani hiçbir e, faydası olmaz. Yağlamanın da temizlemenin de. Videonun sonuna geldik. Umarım sizin için e, yeterli olmuştur. E, yeterince bilgilendirmiştir. Yoyo yağlama, temizleme e, ucu açık bir konu. Sizin de fikirleriniz olabilir. Sorularınız da olursa ikisini yorum kısmına yazabilirsiniz. Daha önce de dediğim gibi amacım abonelik toplamak ya da beğeni toplamak değil. YouTube'da Türkçe ve yoyo hakkında profesyonel içerik hazırlamak.